Merhaba arkadaşlar, ben Tunan. Bugün sizlerle birlikte kanalın ilk videosunu, Hunger Games'in de ilk videosunu çekiyoruz. Evet, ben Tunan. 3 Mart 1999 doğumluyum. Bakalım. İlk defa bu işi yapıyorum. Bu işi yapıyorum. Sanki konferans işine girdim. <laughs> İşte ilk defa video çekiyorum. Çatırt. Uhu. Evet, iyi bir başlangıç oldu gibi gibi. Büyük ihtimal olmuştur. Sizinle birlikte Minecraft videoları çekeceğiz genelde. <clears throat> Sistem özelliklerim o kadar iyi değil. Hatta iyi değil yani. O kadar iyi değil diye şimdi kandırmayayım. Bakalım gün geçtikçe hepsini tamamlayacağız. Şunu hemen alalım. Adamları dökelim de içlerindekileri toplayalım. Değil mi yo? Gel burayı. Gel burayı. Geber pislik herif. Uuu, iyi aslat çıktı ha. Bakalım. Ne var? Şunu koy. Bunu koy. Meşale yapayım mı? Tabii ki şaka yaptı. Evet, devam edelim. Şu an oynadığım serverın adı play nokta, yani IP'si play.sonoyuncu.com. Girip oynamak isteyen varsa oynasın. Oo, nereye kaçıyor? Koç. Gel buraya. Gel buraya. Sen de üstümdekilerinden faydalanayım salata. Salata Gaming. Geber. Oha, adam ölmedi resmen. Oo, iyi patladı ha. Evet. Bu çok iyi oldu. Hatta harika oldu yani bu. Bildiğin diamond varmış adamda iki tane. Hemen şimdi buradan yardıralım. Burası neresi? Ben nereden geldim unuttum ama. Burası neresi? What? Evet arkadaşlar, inşallah güzel geçer ya. Evet arkadaşlar. Her bulduğum anda evet arkadaşlar. Şu chestleri toplayalım dedim ama. Harikaydı ya. Ulan adamı ne öldürdüm be. Şu uçakta da olması lazım hatırladığım kadarıyla. Şunu gidip kapıyorum. Bunu almışlardır ama. Bakalım. Allah'ım. Ortayı kesin bulamayacağım çünkü sen. Ne dedim ben? Ne dedin sen? Chest mi gözüktü az önce? Harbiden iki chest. Buralar mıydı? Evet. Şurada chest varsa burası. Bakıyoruz. Evet, burası arkadaşlar. Çok başarılı geçirdik yahu. Şuradan hemen şimdi diamond kılıç yapalım. 1, 2, 4. Şu koyduk. Hadi. Hadi bunu koyduk. Bunu da koyduk.
Hadi. Allah'ım. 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 Şuralara gidelim değil mi sen? Ya neden öyle oluyor ya? Diamond kılıç. Aha arkadaş. Arkadaşlar ilk videom olduğu için çok da konuşma beceremiyorum yani. Affola. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Chest. Ups. <laughs> Ups. Aldık aldık aldık. Şimdi bunları bir düzen yapalım değil mi ama? Şunları at. Başka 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 başka. Şunları at. Şunu at. Hadi bu kalsın hadi. Bu da kalsın. At. Ananın. Ya şimdi ben ne kadar salak bir çocuğum. Üf, hiç uğraşamayacağım. Şöyle atayım direkt. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Var ya şu an Diamond kılıçta yani sonra kalamazsam dona kalırım. <laughs> Böyle iğrenç espriler yapmam genelde. Sürekli yaparım, genelde yapmam yani. Hadi be, bir chest ver. Ver. Buralarda chest yok mu ya? İnşallah bir tuzağa muzağa düşmem. Vay boş. Buralarda yalnız değilim. Abo. Hasılata gel. Bunu at. Bunu giy. Pantol var mı pantol? Allah'ım. Pantolon yok. Şimdi at at. At bunu da at. Bunu da at. Başka var mı kötü bir şey? Kötü bir şey. Şu yine kalsın ihtimal karşı arkadaşlar. Çünkü atarsam bunları da atarım yani normalde de. Millete gitmesin amacım. Amacım oyunu kazanmak. Acun abi ben Almanya'dan katılıyorum. Nasıl da geldi pevezenk. Gel buraya şimdi. Yakalayacağım seni var ya öyle bir tövbe. Ya nereye gidiyorsun ya? Ya gel de seni bir döveyim. Pis, pis.
Pis, pis, pis. Vay arkadaş. Yemin ederim Türk olimpiyatlarında bu kadar koşulmuyor lan. Ya gelsene buraya be. Ya gel. Ya bırakma. Bırakma. Terk etme beni. Atma beni. Şimdi gitmiştir o salak. Nerede o? Enayiye bakın. Bakın bakın enayiye bakın. Ya şimdi zaten iki vuruşuma gider. Önemli olan yakalamak. Ama ben de yakalayamıyorum işte. At at mala bak. Gelip arkadan vururken iyi değil mi? Çakal. Ya şuna sinir oluyorum ya. Üf, yemin ederim 10 numara koşuyor adam ya. Ya bir dur artık, yeter ya. Sırf pantolonun için geliyor. Üf, sıkıldım yemin ederim. Ama bırakmayacağım tabii ki. Hay Allah. Bak arkadaş. Ya gel artık yeter ya. Salağa bak. Enayi ne oldu, o kadar kaçtın. Mal. Lan nereye gitti lan o? Bu adam pantolonu yok muydu? Heh. Bunlar zaten gerekmez. Şincik. Şincik. Çok da uğraşmak istemiyorum da adam gider. Yemin ederim ağlardım. Ne oldu lan? Deathmatch oynamadık biz. Bu salak ne olmuş? Oyundan çıkmış bu enayiler. <laughs> Biraz kolay oldu ama. <laughs> Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Zaten birinci olma ihtimalim yüksekti yani. Altı pantolonu da alıp diamond kılıç var. Başka birinde olacağını pek sanmıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi seyirler dileriz. İlk videoda böyle olsun. Teşekkürler.